İman ve muhibbetullah'ın neticesi. Allah'ın evet.
Ehli keşif ve tahkikin ittifakıyla dünyanın 1000 sene hayat-ı mesudanesi.
Dünyanın, bak azizim, burayı iyi ezberleyelim. Dünyanın bir adı.
Dünyanın 1000 sene hayat-ı mesudanesi.
Ha, 1000 sene. Dünyanın 1000 sene mesut bir hayat. O da mesut yani. Evet.
Bir saatine değmeyen cennet hayatı.
Ya bak, bir saatine değmeyen cennet hayatı ya. Ya efendiler, oraya efendiler, kurban size ya. Ne olur benim kendimde bir dede bilin yavrum. Bir kardeş bilin yavrum. Abinizi kardeş değil de ihtiyar yaşlıyım. Ya bak günah etsin azizim. Bak bir gidiyoruz, bak bu dünyadan gidiyoruz. Gidiyoruz, nereye gidiyoruz ya? Ele böyle bir cennete gelsek bayram gidiyoruz oğlan. Doğru mu? Doğru oğlan. Allah Allah ya. Ha, dünyanın bir insanın mesut hayatı cennetin bir tek saatine. Ondan sonra
Ve cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat müşahedesine değmeyen
ha, cennetin de 1000 senesi Allah'ın cemalinin bir tek saatine yoğunlansın bir ay. Yoğunlansın ama. Evet ya Rabbi, evet.
Değmeyen kutsi, münezzeh, cemal ve kemal sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in müşahadesi.
Ha, Zat-ı Zülcelal'in müşahadesi ya. Zat-ı Zülcelal'in müşahadesi ya. Ulan Allah'ın görmesine gidiyoruz ya. Evet.
Rüyetidir ki
Evet. Hadis.
haşiye
Hadise oku. Hadise çok büyük.
hadisin nasıyla o şuhud bütün lezaiz-i cennetin o derece fevkindedir ki
Yani o Allah'ın şuhudu bütün cennetin lezzeti o derece üstündedir ki, evet.
onları unutturur.
Allah, evet.
Ve o şuhuddan sonra ehli şuhudun hüsnü cemali o derece fazlalaşır ki döndükleri vakit saraylarındaki aileleri çok dikkat ile zor ile onları tanıyabilirler. Hadiste varit olur.
Allah, hadise vardı. O kadar güzel olurlar ki o Allah'ın cemalini görmesinde güzellik onlara sirayet ediyor. Ola efendiler, Allah Allah. Ailedeki aileleri zorla onu tanırlar ya. Evet.
Hadisi katiyle ve Kur'an'ın nasıyla sabittir.
Ve oradan kalsın sonra okuruz. Şimdi demek azizim bunun yolu nerede cennetin? Ha ne diyorum? Hadi beraber diyelim. Sevelim. Çünkü niye? Allah'ın eseri yok. Ya bazen soruyoruz, sevmeyen olur mu öyle? Ama nasıl sevelim ha bak kardeşler, Allah için. Bak bu zamanı iyi tanıyalım ya. Bak ahir zamanı fitneleri görüyorsunuz. Her tarafta ayrı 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 çekerler sağa sola. Tam kahraman bir nur talebesiymiş talebeler. Bunlar şu bu değiller. Nurcu, ismi nur talebeleri.
Bunun planı nedir, prensibi? Nefsine muhabbet ediyorlar. Seviyor ama nasıl? Şartlı. Nefsimizi seviyoruz. Nasıl seviyoruz? Ona acımak. Ha, acımak ne demek? Zekanızı deneyelim. Yani acıyalım ki cehenneme göndermeyelim. Yavrum efendiler. Cennet hoş ama cennetten daha hoş var. Cehennemden kurtarmak ondan hoş. Doğru mu olan? Doğru. Evvela cehennemden kurtaralım. Koy dünyaya gelelim. Dünya gibi bir yere hatırlarım. Ya o da olur. Ama öyle değil ki. Başka yer yok. Ya demek ki cehennemden kurtarmak. Ya Rabbi beni ve bunları cehennemden kurtarmayı nasip eyle.
Amin.
Ya ondan sonra bak ne diyor? Nefsimize muhabbet edelim demek. Acıyalım. Nasıl acıyalım? Terbiye edelim. Terbiye etmeden sen dışarıda gelen otlar var. Terbiye etmeden ilaç ondan çıkmaz. Ha? Orada terbiye edilir. 2 gram bundan, 2 gram bundan, ondan sonra bir ilaç olur. Böyle lale tayin ilaç meydana gelmez. Terbiye edelim. Acaba nasıl terbiye edelim? Hadi beraber diyelim kardeşler. Bak ben demiyorum. Konuşan Bediüzzaman'dır. Kur'an manalarıdır. Allah'ın kelamının manası. Diyor ki zararlı havası. Ha, bunu diyor. Bunu ezberleyelim. Nasıl terbiye edelim? Zararlı. Hadi beraber deyin. Zararlı havasından men etmektir. Hadi beraber diyelim.
Zararlı heveslerden men etmektir.
Ya, yani zararlı bir şeylerden men etmek. Allah Allah. Kardeşler, Şaban-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Ya mübarek Kur'an Ramazan. Ramazan Kur'an inişidir ya. Bizi Kur'an üç şey, yani mücmel olarak üç kaynak üzerine kurulmuş, geziyor, inmiş. Biri insanı kısretten vahdete. Yani çoğuldan bire çeviriyor. Çoğul. Yani maldan, mülkten, servetten kalbini sana Allah'a ver. Bir. Halktan hakka, mehlukattan hakka, hakka. İki. Üçüncü, fenadan bekaya. Yani fani olmaktan bakıyor bir adıma yok. Ula efendiler bir cennete gitsek her adıma dünya kadar bir razı yani. İlerse cennette kaç tane dünya var? Kim cevap veriyor? 124 bin peygamberlerin dünyalar var bu dünya kadar. 124 milyon esfiyaların dünyası var. 124 milyar evliyaların dünyaları var. 124 milyar daha diğer müminler. Allah Allah demek 300-400 milyar dünyalar. Bu kadar dünya. Çünkü bu mesela iki kutup arasında mesafe hepsi cennet yok. Cennete inşallah. Ona cennete birbirimizi görürüz inşallah. Ama çok uzak gerçekten. Fakat öyle uçaklar bize verilir ki 1000 senelik yolu bir günde kestiren vesayetler görüyoruz ya.
Ola 1000 senelik, ola buna İğdir'e kaç saatte gidiliyor? 10 saat ancak gidiliyor ya. Pa tak, pa tak. Ya ama cennet öyle değil ki ya. Ama onun yolu kardeşler, bu ders bugünkü dersi sana bu. Demek zararlı havasından men etmektir. Ha, bitti. Yani gözümüzü haramdan muhafaza etmek, dillerimizi gıybetlerden muhafaza etmek, öyle değil mi? Kalbimizi kin adavetten muhafaza etmek, kimsenin düşmanını içimize almayalım, nefsimizin düşmanı içimize alalım. Düşman istersen nefis yeter. Ya düşman istersen nefis yeter. Nefis en büyük düşman. O vakit nefis sana binmez. Bakın o zaman bak, o zaman nefs bize biniyorsa nefs bize biner. Zarara girdi mi nefs biner. Bizi onu havaya değil, hüdaya sevk eder, bitti der. Hadi berber diyelim. Onu havaya değil.
Hüdaya
Ha aferin, bir daha beraber diyelim.
Onu hevaya değil, hüdaya sevk eder.
Ya hava nedir? Haviye. Ve madreke mahiye narun hamiye. Kızgın ateş. Bak ya yoksa nefis bizi haviye sarf eder. Havasıyla hareket eden haviye gider. Haviye El-Kariatı suresinde da diyor. Ve emma men haffet mevazinuhu fe emmuhu haviye. Ve ma edrake ma hiye narun hamiye kardeşler. Cehennem çok zor ya. Ya cehennemin kısa bir misali söyleyelim. Fi amedi memeddede her adıma mesela 40 metre uzunluğundan 50 metre uzunluğundan 40 metre iniliğinden 40 metre irtifai, yani o su boruları var ya öyle her iki başı açık, aralarında kavalın delikleri gibi delik var. Her adama o oluğun içine girer cehennem. Her adama. Yani iki adama değil. Fi ama Veylül Kulli suresine azizim bunu azan demiyoruz yani. Bak biz Fahrettin bir azan demek olmaz ya. Kur'an'a iftira etmiş oluruz. Ya olmuyor ki. İnneha aleyhim mu'sulatun fi amedin memeddede. O birin ateşi de sirat eder ona, onun da ateşi sirat. Üf. Kardeşler vallahi tahammül edilmez orada. Billah oraya insan yanma şey olmuyor. Evet bazı günahlara giriyor ama cehaletten dolayı giriyoruz ya. Günahlar bizi nereye götürdüğünü bilmiyoruz yani.
Ya bak kardeşler ama azizim, bak bu benim mübarek olan, bak bu kitaplar o kadar çok manaları var ki ama sade hepsi okumaya baktım çok. İşte bak bu okuma paralarına buna geliyorsunuz. Bu yani bu onlardan bir misal. Kur'an okuyoruz. Ya tebrik ediyorum sizi ya. Allah Allah ya kardeşler. Bir daha diyelim. Ne, hadi beraber de nefsine muhibbet ise ona acımak.
Nefsine muhabbet ise Ona acımak.
Terbiye etmek.
Terbiye etmek.
Zararlı hasattan men etmek.
Zararlı heveslerden Men etmek.
Yemekten men etmeyin lan. Elbiseden men etmeyelim. İcabından evlenir, evlenmeden men etmeyin. Bu Allah rızası için kendime şey etti tabi. Kardeşleri sebep olur yapsın. O başka, o ayrı. Bazı kardeşlerimiz fedakarlık yaparlar. Allah yardımcılar olsun. Şart değil yani. O oldu mu evlenir de. Memur da olur, şu da olur. Ya Rabbi bu kardeşlerimizi, bu azizlerimizi Ya Rabbi eğer ona memur olmak isterse memur olmayı nasip eyle. Vali olmak isterse valiliği nasip eyle. Hakim olmak isterse hakim eyle. Doktor olmak isterse doktor eyle. Mühendis olmak isterse mühendis eyle. Yani dünyanın her hangi makamı isterse Ya Rabbi bunlara nasip eyle. Bak kardeşler inşallah bu dualar içine giriyorsunuz. Allah'ın izniyle Cenab-ı Allah hem dünyada sizi çok mesut eder. Ama bazılarınız da icabında aranızda de ferezi kardeşimiz gibi hizmet, o da büyük hizmet, o şey değil. Ama o birileri mani değil de ama tabi bu ayrı. Herkes bu böyle olamaz da. Yani hangisi sizin hakkınızda hangisi hayırlıysa Allah onu nasip etsin. Karışmıyorum. Bazıları memnun hizmet eder. Bazıları kendine bir hanım alır, onun hiç onun imanını kurtarıyor. Beraber onun hanımı da nurdersleri eder, kendini beraber cennete giderler. Evlat olur, şu olur, bu olur, onun da yani sizin için hangisi hayırlıysa Ya Rabbi Mevla'dan bunu istiyoruz. Duaları mühim bir şeyler değil mi Ya Rabbi? Hayırlısını. Ama buna beraber Hazreti Hasan'ın sözünü diyelim size. Hazreti Hasan'ın sözü ma asene din ve dünya desema bak bak. Ya mübarek buna çok büyük ama büyüklüğüne aklımız ermiyor ki. Yok Hazreti Peygamberimizin torunu tabii öyle olur da öyle olur değil mi? Buyurur ki ne mutlu insanlara sana cenneti kazansın demiyor. Ne mutlu insanlara din dünya ikisi beraber. Allah Allah. Dünyada olsun niye olmasın? Başkası hakim olana kardeşimiz olsun. Başkası vali olana kadar kardeşimiz olsun. Allah Allah.
Ya bak ne, biz hayırlısını istiyoruz. Hayırlısı hangisi Allah'ın nasip eylesin. İnşallah çok az heyecanla öyle değil mi, hareket edelim. Bu eserleri mesela güzel gösterelim. Demek ki bir daha diyelim. Nefsine muhibbet, onu acımak, terbiye etmek zarar, zavallı. Zararlı hava satın ya. Bak kardeşler. Peygamberimiz böyle buyurur. Men tekeffele li beynel ziffeteyne tekeffele cennet. Bana iki dudağına kefil olana cennetine kefil olurum ya. Biri abu gözüne hakim olana, haramda muhafaza edene, biri abu dudağını gıybet, yalan, iftirada muhafaza edene cennetimize kefil olur ya. Cennet ha ne diyorsunuz ya? Ula cennet bekliyor bize. Ula sonra beni konuştururlar. Ulan cennete öyle huriler biniyoruz. Nefsimizin terbiyesinde bir uçak çıkıyor, uçak. Uçak gelir önümüze biniyoruz. Ya bu nereden geldi? Uçak diyor ki ben senin nefsinim. Sen beni terbiye eyledin, ben uçak oldum. Sırtıma bin, şimdi beraber cennete girelim. Uçak diyor. Ben de sana tekrar ikimiz bir şahıs oluruz. Hurilerle beraber evleniriz. Ya Allah Allah ya. Hurilerin evsafı kennehenne beydun meknun. Onlar yumurta haşlısın ya. Yumurtada ikinci yumurta. Yani kabuk aldıktan sonra bak. Ya lavaş için beni koyalım, ağzınıza atalım. Huriler öyledirler ya. Ya hatta dünya kadını da sizin anneniz yani. İnşallah çoklarınız annesi inşallah. İnşallah sizin hayrınıza cennete giderler. Hurilerin başı olurlar. Babanız öyle. Sizin sahabınızı bilmiş onların defterine geçer. Ya bak aziz demek ki çok mühim şey. Evet. Onu havaya değil, hüdaya sevk eder. Bitti hüda. Hüda ne demek? Cennet. Cennet. Cennete sevk eder. Ya cennet ne hoşmuş ya. Ya Rabbi o cenneti bize nasip eyle. Sübhaneke la ilme illa ma allamtena. Vakit olmadığı için çünkü bugün dardı. Sübhaneke la ilme illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha.